Oduncunun Eşeği. Bir zamanlar küçük bir orman köyünde yaşayan fakir bir oduncu varmış. Her sabah çileklerin mis gibi koktuğu, papatya ve zambakların rengarenk açtığı dağ yollarına tırmanır, bütün gün odun keser, eşeğine yüklermiş. Elinden geldiği kadar çalıştığı halde fakirlikten bir türlü kurtulamazmış. Bu yüzden zavallı eşeği bir deri, bir kemik, yorgun ve cılızmış. Bir gün yine oduncu şehre gidip odunlarını satmak istediğinde padişahın seyisi ile karşılaşmış. Bu kişi sarayın ahırında hayvanların bakımını yapmakla görevliymiş. Eşeğin durumunu görünce bu zavallı çok yorgun ve zayıf görünüyor. Sen onu besleyemiyor musun demiş. Oduncu çaresiz bir şekilde başını öne eğmiş. Ne yapayım? Ben fakir bir oduncuyum. Kazandığım bir lokma ekmek ile geçinmeye çalışıyorum. O zaman bu sevimli eşeği bir süre misafir edelim. Sarayın ahırında beslensin, güçlensin demiş seyis. Fakir oduncu memnuniyetle bu teklifi kabul etmiş. Eşeği emin ellerde toparlanıp kendine geleceğini düşünerek mutlu bir şekilde köyüne dönmüş. Sevimli eşek sarayın ahırında ilk defa böyle büyük ve aydınlık bir ahır görüyormuş. Şaşkınlıkla etrafına bakmış. Her yer tertemizmiş. Her tarafta kocaman kocaman yem kapları varmış. Buradaki hayvanlar çok bolluk ve rahat içinde yaşıyorlarmış. Ahırın özel bölümünde ise güçlü kuvvetli, hepsi birbirinden kıymetli atlar bulunuyormuş. Onları gören eşeğin hayreti daha da artmış. Yemleri, suları tam zamanında veriliyor, bakımları özenle yapılıyormuş. O gece ahırdaki sıcak bölmesinde yatan eşek söylenmeye başlamış. Allah'ım, ben bir eşek olmasına eşeğim ama ben de senin bir kulunum. Onlar hiç açlık, susuzluk çekmeden keyifle yaşıyor. Ben ise ömrüm boyunca aç, susuz çile çektim.
Böyle güzel bir ortamda misafir edildiği için sevinip memnun olacağına dertlenip şikayet edip durmuş. Günler böyle geçiyormuş. Bizim eşek devamlı şikayet ediyor, hiç yüzü gülmüyormuş. Bir gün sabah erkenden ahırda bir telaş başlamış. Özel bölmelerinde her gün bakımları yapılan atlar yerlerinden alınıp eğerlenmiş. Ayaklarına nallar çakılıp sabahın ayazında dışarı çıkarılmış. Meğerse ülkede savaş başlamış. Atları sefere hazırlıyorlarmış. Savaş diye bir şeyden hiç haberi olmayan eşek yattığı yerden olayları izliyormuş. Aradan günler, haftalar geçmiş. Nihayet atlar açlık ve susuzluktan perişan düşmüş. Her tarafları yara bere içinde ahıra getirilmişler. Vücutlarına saplanan oklar çıkartılmış. Yaraları temizlenmiş, günlerce tedavi edilmişler. Atların inlemesini, perişan durumlarını gören eşeğin aklı başına gelmiş. Atların bu şekilde beslenmesi, hazırlanması böyle zor günler içinmiş. Demek her şeyde bir hikmet ve alınacak dersler varmış. Demek hiçbir şey göründüğü gibi değilmiş. Sonunda Allah'ım ben yoksulluk ve yorgunluğa razıyım. Yeter ki savaşlar ve kıtlık olmasın, acılar bitsin, gözyaşları akmasın. Bizim sevimli eşek artık şikayeti bırakmış. Başkalarının hayatına özenip mutsuz olmak yerine elindeki imkanlarla yaşamayı öğrenmiş. Birkaç ay sonra fakir oduncu eşeğini almak üzere sarayın ahırına gelmiş. Sahibini gören eşek heyecanla ona koşmuş, sevinçle etrafında dönmeye başlamış. Eşeğini beslenmiş ve güçlenmiş, üstelik çok tecrübeler kazanmış halde gören oduncu hem çok şaşırmış hem çok sevinmiş. Böylece mutlu bir şekilde köyün yolunu tutmuşlar.